Şimdi Writing Task 2'de bir en çok kullandığımız yapımız var. Bir de ne dedik? İşte problem var ve probleme solution sunacaksınız. Yani çözüm önerileri sunacaksınız. Tüm essay'leri bitirmeden önce şöyle bir essay'imiz var. Bunu hocayla beraber yapmıştık arkadaşlar. Hocayla beraber yazdık. Bu ikinci tarz essay'lerde kalıbı oturtmak için böyle bir çalışma yapmıştık. Bunu da son 8 essay'den önce paylaşmam yararlı olacaktır. Şimdi ne diyor bakalım? Many people believe that educational standards have declined in recent times, particularly in the areas of literacy and numeracy. Yani hem edebi hem sayısal anlamda education, yani eğitim öğretim standartlarında bir düşüş olmuş. Sonra ne diyor? Discuss the cause of this problem and offer some possible solution to it. Yani bunda sizin tartışacağınız bir şey yok. Bu tarz essaylerde. Bu tarz essaylerde bunu kabul oluyor. Yani bu tamam düştü. Yani düşmedi diyemezsiniz arkadaşlar. Düştü. Neden düştü? Ve bunu aşmak için ne yapmak lazım? Bu essay yapısı bu. Şimdi nasıl oturtmuşuz bakalım kalıbı. Biliyoruz zaten. Ondan önce bir tane örnek yapmıştık. Recently, education has become extremely significant for almost everyone. Yani eğitim herkes için önemli hale geldi. Yet there remains some disagreement as to whether there is a downward trend in the educational standards. Yani bazı kabul olmayan şeyler olsa da işte educational standard, yani eğitim öğretim standartlarında bir düşüş var. In this essay, ben bu essay'de I aim to discuss the source of this problem. Bu problemin nedenlerini ortaya koymaya çalışacağım. And offer some viable solution to it. Buna uygulanabilir çözümler sunacağım arkadaşlar. Şimdi yapımız nasıldı? One of the main obstacle'la başlıyordu. One of the main obstacles to learning. Sonra ara söz atıyoruz. In my view artı puan atsın, katsın diye. Is lack of discipline. Yani disiplin yoksunluğu. In the past, eskiden teachers of previous generation used to punish students in order to maintain order in the classroom. Yani bir önceki jenerasyon öğretmenleri ne yapıyordu? Sınıfta şeyi sağlamak için, düzeni sağlamak için bazı ceza yöntemleri uyguluyorlardı. However, this method is no longer allowed and günümüzde bu yöntem artık izin verilmiyor. Ve bundan dolayı students couldn't concentrate sufficiently on the lessons. Ve bu sebepten dolayı öğrenciler yeteri kadar derslerine konsantre olamıyorlar. Sonra yapımızda problemi çözmek için olan yapımızda if this problem is to be solved, yani bu problem çözülecek olursa yapımız buydu. It is crucial that, çok önemli ki neymiş önemli? Classroom discipline should be restored. Yani disiplin sağlanmalı. To do so, bunu yapabilmek için Teachers should yerine ought to kullanmışız. Ought to be authorized to apply punishment as long as this is not so harsh. Yani çok sert olmadığı müddetçe öğretmenler işte bir ceza uygulayabilir. Yani bunu yapabilmek için bu olması lazım. Çok sert olmadığı müddetçe bakın. As long as this is not so harsh. Sonra another major contributing factor in the decrease of academic achievement. Yani diğer ana sebep neymiş akademik başarıdaki düşüşteki? Is not limiting the use of technological devices. Şeyleri sınırlandırmadıkları için. İşte telefon, tablet gibi cihazların kullanımını sınırlandırmadıkları için. While there are certainly some benefits of this device, yani bu aletlerin, telefon, tablet gibi aletlerin bazı yararları olsa da they generally distract students' attention. Genellikle öğrencilerin attention şeyini bozuyor, konsantresini bozuyor arkadaş, dikkatini bozuyor. The more time a student spends on the internet, yani öğrenciler ne kadar uzun internette vakit geçirirlerse, the less time they spend on reading. O kadar bir şeyler okumaya az vakit ayırıyorlar. Therefore, bundan dolayı, so as to improve the educational standard, educational standartları arttırmak için we must determine the time limits for their usage. Yani onların kullanımına, bu tarz aletlerin kullanımına bir limit getirmemiz lazım. Sonra sonuçta ilk birinci ve ikinci paragraftakileri ne yapacaktık? Sentezleyecektik. Ama tabii bu ilk tip essay için. Bunda hiç fark etmiyor. Bunda şöyle bir yapı oturtmuşuz. In conclusion, of course, this is clearly such a problem of complexity that no solution is likely in the short term. Yani o kadar kompleks bir problem ki kısa vadede bir çözüm bulunamaz, bulunamayabilir. Nevertheless, fakat buna rağmen I believe that the measures mentioned above would be a good first step. Buna rağmen inanıyorum ki yukarıda belirttiğim önlemler güzel bir başlangıç olacaktır. Evet, ikinci tip essay'imizle de ilgili yine güzel bir örnek yaptık arkadaşlar.